Parmak izindeki kimlik. Kur'an'da insanları ölümden sonra diriltmenin Allah için çok kolay olduğu anlatılırken insanların özellikle parmak uçlarına dikkat çekilir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Evet, onun parmak uçlarını dahi derleyip yeniden düzene koymaya güç yetirenleriz. Ayette parmak uçlarının vurgulanması son derece hikmetlidir. Çünkü parmak izindeki şekiller ve detaylar tamamen kişiye özeldir. Şu an dünyada yaşayan ve tarih boyunca yaşamış olan tüm insanların parmak izleri birbirlerinden farklıdır. Dahası aynı DNA dizilimine sahip tek yumurta ikizleri dahi farklı parmak izlerine sahiptirler. Parmak izi doğumdan önce cenin üzerinde son şeklini alır ve kalıcı yara olması dışında ömür boyu sabit kalır. İşte bu nedenle parmak izi herkese özel çok önemli bir kimlik kartı sayılmakta ve parmak izi bilimi ise insanlar tarafından yanılmaz kimlik tespit yöntemi olarak kullanılmaktadır. Ancak önemli olan parmak izinin özelliğinin ancak 19. yüzyılın sonlarına doğru keşfedilmiş olmasıdır. Ondan önce insanlar parmak izini hiçbir özelliği ve anlamı olmayan çizgiler olarak görmüştür. Fakat Kur'an'da o dönemde kimsenin dikkatini dahi çekmeyen parmak izleri vurgulanmakta ve bu izlerin ancak çağımızda fark edilen önemine dikkat çekilmektedir.